Pardon, bir dakika bakar mısınız?
Evet.
Ben sizi bir yerden tanır gibiyim.
İsim neydi? Çıkaramadım.
My name is Bond. James Bond. Ne vuruyorsun be?
Kes lan! El alem pırlanta mı, hiç kumaşı mı ne? Bizde daha iyisi var var.
Mahkeme duvarı suratlı karı.
Bana mı dedin?
Senden başkası var mı ulan bu odada?
Aa!
Belki birazcık bozuldun, ruhun belki can çekişiyor. Belki biraz da kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor.
Ya sen kimsin ya? Siz kimsiniz? Sen kimsin de beni eleştiriyorsun ya? Ay bana mı? Yok aynadaki resmine. Ne? Ay, sana!